Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün sizinle Evet arkadaşlar, bugün sizinle ne çekiyoruz? Arkadaşlar gece bir dokuz falandı, bilmiyorum kaçtı saat, bakmadım ama e, mobilya mağazası açıldı ve ben de birazcık evimi değiştirmek istedim. Değiştirdim ve şimdi bakalım ev turu geliyor arkadaşlar. Bu ev turu. Arkadaşlar buralara bir şeyler yapmadım çünkü gelmemiş bir şeyler. Arkadaşlar mutfak setini de beğenmedim. Niye bir sorun? Çünkü arkadaşlar ne ocağı var, ne fırını var, ne e, diyeceğim yani bundan var. E, yani öyle şeyler yoktu. Bir de buzdolabı da var galiba ama dolapa benziyor. O yüzden ben de almadım. Yani mutfak malzemelerim daha burada. Ama bunu aldım. Bu bir de bu. Bunları aldım arkadaşlar. Bunlara bayıldım çünkü bunlara. Bakın şunlara şunlara bayıldım yani. Güzel. Bu da bulaşık yıkarken koyduğumuz şeyler. Sadece bu kadar şey topladım. Buralarda bir şeyler yok yani, bir şeyler var ama e, yani şey yani buzdolabım boş, bombilim boş. Boş yani arkadaşlar. Buralarında bunu da aldım yeni ama oradan almadım arkadaşlar. Zaten bilirsiniz. Tavşanlarımızı da buraya koydum. Sadece arkadaşlar sadece burayı değiştirdim. Başka yeri değiştirmedim. Bakın arkadaşlar şuraya bir dolap koydum. Buraya ayakkabılarımızı koyuyoruz. Bu bende var zaten. Şuralarda e, tavşanlarımın mamalarımı falan koydum. Kitap, e, telefon falan var, tablet. Bu masaları koydum. Çünkü bunları beğendim. Şurada vardı arkadaşlar, hatta almıştım da bakın. Gö- göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar buraya koydum. Aldım ama beğenmedim bunları. Koydum buraya. Sandalyeleri beğenmedim. Bakın kötü duruyor yani. Beğendim ama yani orada güzel durmuyor. Bir de bunu koymak istedim arkadaşlar ama yer yoktu burada. Onun yerine bunu koydum. Bunun içinde buralarda bir şey falan yok. Sadece böyle şeyler koydum. Arkadaşlar ben çok şeyini beğenmedim. Niye? Bir soru bir yani bu eve uygun değil. E, bunu da böyle şuraya koydum. Mutfakta yani e, mutfak yerinde yani şey olur yani. Bundan koydum. Ama burayı değiştirmedim arkadaşlar. Bakın hiçbir şey değişik değil. Çünkü arkadaşlar ben o koltuktan alsam buraya koyamam ki. Sadece bir önüne koyabilirim. Oradaki bu var. Bunu nasıl göreceğiz? O yüzden e, almadım yani. Şuraya koydum onun yerine. Ama burası daha güzel. Çünkü burası misa- misafirler için. Burada kendimiz oturuyoruz yani arkadaşlar. Misafir odası.
Bilmem.
Evet arkadaşlar.
İçelim.
Arkadaşlar havuzda da bir şeyler yapmadım.
Dur şimdi birleşmemize.
Bakın.
Alalım sana bir araba. Ne olur şimdi kafamda bu saatlerde gidelim.
Bir şey yok yani. Bu çiçek de kaldırmak oluyor böyle.
İstemiyorum araba falan ya. Ben memnunum.
Havuza belki istiyorum ki buraya bir masa e, ayarlamak.
Ela sevgilinden ne olacak Sen demedin mi bana sen benim hayatımdaki sorumluluğu kimse
Ama arkadaşlar galiba TikTok'ta e, bir şeyler paylaşmışlar. Yani yeni paketler falan gelecekmiş. Arkadaşlar bir de biliyor musunuz? Parası olanlar burayı alıyor. Bunun bu tarafında bir havuz var ama biz gidemiyoruz. Çünkü biz para vermedik. Böyle meyve suyu falan koydum şuraya. Bunların ışıkları yanıyor.
Ah.
Evet şimdi arkadaşlar bunları da bilenleriniz olabilir.
Sanki
Bu bilmiyorum ne ama bardak galiba arkadaşlar. Bakın çünkü eline aldık da ve içiyor biliyorsun yani.
Yok.
O, o yüzden bardak bu.
Ben en çok seni seviyorum.
Bunları da şuraya koydum.
En çok sana hayranım.
Çünkü havuzda içeriz yani.
En çok sana özeniyorum.
Havuzun da bir arkadaşlar bir pardon.
Sen, sen
Yani ne bileyim yani çok küçük. Yaz geliyormuş arkadaşlar. TikTok'ta paylaşmışlar.
olmuyor.
Yani paketler gelecekmiş.
Sen bir başkasın çünkü bana.
Yeni güncellemede gidiyoruz şimdi üçüncü kat, ikinci kata.
Ne yapacağım be seni? Allah Allah. İşin gücün yok.
Kızımın da odasında bir yani küçük değişiklikler yaptım. Göstereceğim şimdi.
Ben olanı söylüyorum.
İnanmayacaksınız ama arkadaşlar belki onun birinci katı var ya mobilya mağazasının.
Doğruyu söylüyorum. Sen ne yapmamı istiyorsun? Oğlum
Orada arkadaşlar yatak falan olur, makyaj malzemesi e, şey falan olur belki düşünüyorum yani.
ona bir şey söyleyeyim de. Elini Hı. Hı.
Bence de olur. Çünkü mutfak şey mutfak eşyaları falan geldi ama yatak falan gelmedi.
Seviyorum. Kesinlikle yani.
Çünkü birinci katta bence ikinci kat bilmiyorum kaçıncı kat ama yani yeni gelen güncellemede birinci katta bence böyle bir şeyler olur yani.
O zaman.
Şimdi gösterelim buradan. Arkadaşlar bakın şurada bir yani manzara, geceleri şurada oturabiliyorum. Oturmak oturuyorum. Yani burada ağaç var, burada da çiçek var. Arkadaşlar bunu bilenleriniz belki olur olmaz. Ee, burası açılabiliyor. Ben de bilmiyordum. Ben de yeni öğrendim. Buraya ben tokalarımı, oğlumun falan eşyalarını falan koydum. Ee, şimdi geçelim. Burada makyaj malzemelerim var. Full. Yani bakın takılarım falan var. Ee, şimdi burada telefonum, saat falan var. Burada gece gözlüklerimiz, uyku gözlüklerimiz yani.
Ben bunu yakışanı Kusura bakma. Hakikaten
Burada da arkadaşlar burası oğlumun, burası da oğlumun, burası benim. Buralar da benim kıyafetlerim yani. Ee, burası da banyo.
Gidin.
Evet arkadaşlar burası banyo. <laughs> Burada bunu demeyeceğim, burada oturuyoruz şu. <gasps> Arkadaşlar.
Arkadaşlar gitti. Pijamalarım gitti. Olamaz. Bunu açtım size göstereyim. Burada elim değdi, böyle kıyafet gitti. Neyse ya. Zaten arkadaşlar böyle bir geceliğim var. Bunu giyerim. Ne yapalım?
Sen
İdare edeceğiz.
Ne olur?
Burada bir e, banyoya gittik de giyindiğim şey var. Burada aynam var. Burada diş fırçalar falan. Burada kremlerim falan. Burada havlularım var. Bunları yeni aldım. Buraya bir şey almadım. Sadece bu üçünü aldım arkadaşlar. Ondan başka bir şey almadım yani buraya.
Sana bir şey sormam lazım. Ne sormasın? Sor.
Burada çamaşır falan yıkıyorum. Burada da aksesuarlar falan var.
Kızarsın diye. Sorma bana.
Burada da böyle, neyse arkadaşlar. Böyle size gezdireyim. Üçüncü kata gidelim.
Bu adamı tanıyor musun?
Evet arkadaşlar, üçüncü kata geldik. Bakın arkadaşlar, bu tarafa da gitmek oluyor ama para verip gitmek oluyor. Burası e, burası arkadaşlar ben bildiğime göre burası bebek odası ama ben para vermediğim için açılmadı yani.
Tamam abi tamam.
E, ama arkadaşlar buraya da küçük bir şeyler yaptım.
Ölü sakladı. Her an burada oluyormuş. Ne oluyor lan?
E, diyeyim neden? Çünkü arkadaşlar e,
Sadece rüşvet alanlar değil, bunların da peşine düşmüş.
e, yani arkadaşlar buraya bir tane böyle şey koydum.
Hani rüşvet alanları engellemek için.
Buraya kızımın e, ışığını koydum.
Benim bu adamı bulmam lazım. Ferhat'ı sonraki yere suçunu örtmek için.
Buraya bir şey koymadım. Dolapta göstereyim. Burası birazcık dağınık.
Ben onu kendimi anlatabilirim.
Çünkü buraya eşyalar koydum. Burası biraz dağınık oldu.
Herkes ona çalışıyordu.
Neyse. Ve bir dolap koydum buraya.
Kim?
Bu iki tane şeyi aldım buraya arkadaşlar. Şunu burada oturmak kızım otur.
Baybars.
Buraya bir masa da alacağım arkadaşlar.
Baybars herifin adı.
Burası böyle bir yer. Burası bir de.
Görevi var.
Burada bir bilgisayar var arkadaşlar.
Bilmemişsin.
Koyalım şöyle yerine.
Alayım baba.
Burada küçük bir makyaj malzeme odası şkafı aldı. Yani raflar aldım. Koydum böyle tarak ve e, sı küpeleri var. Şurada bir şeyler yok burada. Burada bir şey müzik okuyor. Burada da arkadaşlar kamera aldım. Fotoğraf falan çekiniyor kendisi. Burası da böyle mektup falan koymak için. Burada ders falan yazıyor. Burada da böyle uyuyor. Burada da böyle aynası var. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Arkadaşlar e, görüşürüz. Arkadaşlar e, belki arkadaşlar ikinci kat açılırsa e, yani çekeriz ondan.
Oo. Nihayet bir karı geldiğini hatırladın.
Görüşürüz.
Gece de gelmemişsin.